Yani ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi beşin yeni videosuyla beraber karşınızdayım. Kuzenimle iki günlük hesapları değiştirdik. Kim daha fazla şey çıkartırsa öbür kişi ona çok güzel bir hediye alıyor. Ve arkadaşlar kuzenimin Leon Max'ta istiyorsanız yorumlara evet yazın ve kanala abone olup like atın.
Kaybeden yani.
Okey?
Eğer istemiyorsanız da hayır diyebilirsiniz. Ben çünkü istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ya ben istemiyorum.
Yazarlarsa hesabını maxlıyorum.
Tamam, ta takipçilerine e, evet derse kabul ediyorum. Başka kimseye kabul etmem.
Tamam. Ben maxlayabilirim. Arkadaşlar maxlayayım mı? Sanki evet sesi geliyor ama.
İşte evet demiyorlar.
Evet evet. Bakın evet diyor.
<laughs> Aynen aynen.
Evet diyor.
Ya öyle yapma, yırtarsın.
Max level. Tamam.
Ben ayakta oynayacağım. Oturarak yani.
Güzel, ben senin kılıfı çıkartabilir miyim? Çok rahatsız ediyor.
Hayır.
Ama çok rahatsız ediyor. Oynayalım.
Tamam, ben de seninkini çıkartacağım.
Güzel. Oynama ki.
Bak tabletimi düşürme, gel şuraya. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Bak oradan düşer tablet. Kırılır.
Ne kadar titizsin.
Ya Çino gel ya. Çino Çino. Çino diyeceğim sana. Çınarsı, Çınar ya adın.
Hadi kuzum hadi kaç.
Ben bununla oynayacağım.
Arkadaşlar.
Ya lütfen şuraya gel ya, tabletim kırılır.
Bakın. Bakın abuk subuk oynuyor. Maxlıyım ya, ben maxlıyım.
Hayır ya.
Ama ben ne düşürdüğünü biliyorsunuz. Ne düşürdüğünü biliyorsunuz.
Hayır lütfen, Allah'ınızı seviyorsanız lütfen. Ya lütfen şuraya gel Çınar. Allah'ını seviyorsan.
Adımı söyleme.
Niye adını bilmiyorlar mı?
Bilmiyorlar.
Ne?
Evet.
Benim adımı da söylesene. Zaten belli adından. Işo.
Kuzenimin adı Işo değil. Işo.
Sign here with your life.
Işo.
Zaten şu hesaptan anlamışsınızdır. Işıl hesabından. O da benim hesabım.
Niye Işo dedin?
Kalemle oynanmıyor ki onunla.
Arkadaşlar hangi hangisi daha iyi? Bunu mu seçeyim? Normal. Bunu mu seçeyim?
Başka seçiyorum.
Your tears fuel.
Söyleyemiyorum ben.
Tamam.
May you roast on the fires of
Complain later, I guess.
Bir anda bir sessizlik çöktü, ne oluyor?
Tamam, sessiz ol. Bir, iki, üç. Sen şunu nasıl çıkardın? Bunu. Ben çıkartamadım.
Bilmiyorum ya.
Bu nasıl çıkıyor ya? Arkadaşlar bilen var mı şu çıkanı? Şunu çıkartan. Lütfen yorumlara yazsın, ben de çıkartayım.
Arkadaşlar. Çocuk hiçbir şey bilmiyor. Bilmiyor.
Ne bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Ne bilmiyorum ya.
Gitti. Ben bir ayrılacağım.
I'll wing it.
Ben bir lavaboya gideceğim.
Literally.
Arkadaşlar sizi biraz güvenimle bırakıyorum. Belki ben gelmem.
Allah.
Ee, birkaç kere oynayabilirsiniz. Hadi. Allah'a emanet.
Sessiz olmam lazım.
My rules ain't for fools.
Ablam gelebilir. Kapıyı açıp.
Don't call me honey.
There is no death, only a change of worlds. We must fight for peace.
Another day, another demon. You've met your divine match.
Check out my headshot.
Bu kişiyi bilmiyorum.
Time for trouble.
Sadece bir baktım.
Brawn and beauty.
Şu var. O bayağı bir iyi, iyi hesap ya.
We can do this!
This is so lame.
Woo!
Evet, kuzenim geliyor herhalde.
Angels one, demons zero.
Evet, geldim.
Hiçbir şey konuşmadık.
Ne?
Hiçbir şey konuşmadık.
Niye arkadaşlarla konuşmadın sen? Ha? Hı?
Ya vurma ya.
Vurmuyorum ben, dokunuyorum. Golcü.
Aynen ya.
Aynen.
Şuraya köpek balığı koyacağım.
Nereye? Yok ki. Evet arkadaşlar. Ben de üçüncü hesaptan gireceğim. Ee,
Ya arkadaşlar şey.
Asmin. Asmin.
He left! <laughs> All right, who needs divine intervention?
Come get it.
Hayır, Piper olmaz, Piper olmaz, Piper olmaz. Ben de başka birisiyle oynayayım. Piper olmaz lütfen ya.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz.
Neden oynayayım?